Senden sonra kalbimi sevgiyle kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım.
Alsana oğlum.
Günaydın. Yolculuk arkadaşlarımı görmek ister misin?
Dün erken kalkman lazım ki, dün sabah erken kalkman lazım ki akşam erken yatasın ki gece uyuyasın.
Çıkmadan eniştem aramıştı geleceğim diye. Öyle o da.
Ben belki sizi de giderler.
Evet olsun.
Peki ne konuşabilirsin?
Kira derdin yok, bir şey yok. Kendi evin. Ne demek?
Münevver'le kavuştuk da çok uzun zamandır görüşmediğimiz için bayağı sohbete daldık. Böyle bir gün oluyor. Arkadaşıma yardım etmek. Hayır. Video çekmek. Evet. <laughs> Videomda çıkmam bir sorunu yaratır mı? Tamam.
Ama çok çirkin çıkabilirim.
Çok güzel çıkıyorsun. <laughs> Ay çıplak abi çıktı. <laughs> Ay burada da bunlar var. <laughs>
Bir heveslendim ben. Demişler Çınar'da gelin falan diye. Bir heveslendim ama sınava çalışmam lazım. O yüzden
Yine hani şey vardı ya. Vermesi gereken en önemli şeylerden biriydi bu. Migros başarmış. Reklam değil.
Ben baba.
Sen seç.
Tamam, kapat gözünü.
Göstererek kaldırıp kamerayı.
Seçtim.
Bakarsan döverim. Tamam. Güvenli miyim?
Güvenlisin.
Tamam. Güvendesin. Oldu.
Zehirli. <laughs> Hangisini seçmiştin?
Ana, ananı satayım. Ananı satayım ya.
Hangisini?
<laughs> Amına.
Bir <laughs> şey diyeceğim, yiyecektim biliyor musun?
Yiyecek miydi ya? Ben keşke bunu yeseydim.
Evet. <laughs> Güvendin ama onu bum bum bu deyince değil mi?
<laughs> Şerefsiz manipüle etti.
Tahmin ettim, evet.
Manipülasyon diyor.
Yaparız. Dibine kadar. Arkadaşlar yüzük aldım. Çok güzel. İstanbul'da bulamıyorum bunlardan Münevver. Bunlar benim de. Seninkilere de bakalım hemen.
Şöyle.
Gold çıkıyor. Oha çok iyi. Kesin.
Bir de şu var.
Evet ben çok sevdim bunu.
Allah bereket versin.
Hı. Güzel ödedik.
<laughs>
Vloguma bir şeyler bahset. Hiçbir şey bahsetmedin. Sen benim konuşmadım.
Anksiyetem tutuyor.
Arkadaşlar Samsun böreğin hemen İstanbul'a gelmesi lazım. Çok güzel. Böyle istediğinizi alıp koyduruyorsunuz. Böyle bir tabak sonra.
Normalde böyle şeyler İstanbul'da olurdu. Ve biz özenirdik.
Gerçekten. Yani gerçekten çok güzel bir şey. Benim Samsun böreği olan aşk. Evet her yerde görüyorum. Münevver Samsun'dan bana anlatırdı hep burayı. Ben de merak ederdim. Deneniyor şu an. Herkes alırsa.
Anne yemeği gibi ya.
Evet öyle her şey ev yapımı gibi gözüküyor zaten. Çok güzel.
Tamam mı?
Başarılı. Evet yorumlarını alalım. Profiterol hakkında.
Çok beğendim. Şey gibi oldu. Çok tepkiliyim.
<laughs>
Güzel ya.
Çok beğendim.
Ama çok da oha değil. Çok beğendim. Ama iyi yani.
Başka bir tatlı alsaydık dedin mi?
Yok demedim.
Tamam.
O da büyük ihtimalle böyle.
Çok şeyim ya. Çok sağlam hepsinde.
Sen beni neden gazladın o zaman YouTube kanalı açıyorum, kanalı aç.
Abartma ama.
Ama yapacağım.
Senin private kanalın.
Neyim?
Private kanalın.
Private kanalı. <laughs> Ay annem arıyor. Babam amcamın yanına falan gidecekti. Yani İstanbul daha ilerleyelim. Çok güzel. Ben de tam kart alacağım Cumhuriyet'in 100. yılını. O zaman 2 yıl geçmişe gitmemiz lazım. Çok güzel. Bugün de buna tutulduk. Sanat eserim. Hı? Sanat eserim. Koyacağım bunları, hiçbir şey diyemeyeceksin. YouTube'da izleyeceksin.
Burada durmaz mısın?
Bir şey yok anne.
Ne olur söyle bir daha. Ha? İnmiyor mu kızım?
İnce az çekilen arabayı.